Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Gamze Kartal. Bu da Öykü Kartal. Bugün Öykü ile birlikte neredeyiz bakın bakalım. Burası kimin evi tanıdınız mı? Tavşanlardan belki tanırsınız. Bugün Özgür'ün evine ne yapacağımızı da şunlardan anlamışsınızdır. Balonlarla dolduracağız. beş yüz tane balon aldım. Yetmezse arabada beş yüz tane daha var.
Hayır mi?
Her yeri. Hazır mısın? Hangi odayı kaplayacağız?
Bebeğin odasına bir mi?
Evet. Bugün hangi odayı kaplayacağımıza Öykü karar verecek arkadaşlar.
Çamaşır odasına bir mi?
Hazırsanız videomuz başlasın.
Oh, Barbie! Barbie!
Yazık çocuk Barbie'yi görüp üzüldü. Çiçek almış birisi Özgür'e. Özgür'le ben. Ay hava çok güzel bakın. Kim geldi? Hoş geldiniz.
Ya niye telefonları açmıyorsunuz? Kim şişirecek?
Sen.
Ne oluyor lan?
Bin tane balon şişireceğiz.
Bin tane mi?